Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Wolfteam Gameplay videosu 6 ile karşınızdayız. 6. videomuzda yanımda konuğum var. Hoş geldin Emin.
Hoş bulduk.
Bugün arkadaşlar sırasını oynayacağız. En çok komboyu kim çekeceğiz bakalım. Kim çekecek? Çekeceğiz diyorum ben. <laughs>
Başlayalım.
Şu an ben oynuyorum. Yani sıra sıra. Adam zaten tamam ya, ben öldüm sayıyorum kendimi artık. Şu an birli kombodayım yani. Rekor.
Sıra bizde.
Sen bir üçlü dörtlü çek ya, kesin çekersin. Ama başka bir şey. <laughs> Aşağı geç, aşağı bak, oradan aşağı inseydin. Amına koyayım.
Faren çok büyük geliyor. Evdekine alıştığımda.
<laughs> Gelsin. <laughs>
Bir öldük. En azından birebir devam.
Ne bekliyorsun? Öldük diyorsun. <laughs> Ya şuna bak, gülmekten oyun oynayamıyoruz. <laughs> Hile geldi galiba. Bak kesin ya, orospu çocuğu ya bu.
Yine mi ya?
Orospu çocuğu hilesi baksana. Bildiğin tarıyor ya. Oha, orospu çocuğu. Bunda da ayım var lan herhalde. Pat pat vuruyor anasını satayım. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum ya? <laughs> Oo, helal olsun, adam uçarak kafa atıyor. Mermiye kafa atan insan.
Şans be. <laughs>
Senin amcan da kafa atıyor mu lan mermiye?
Bizimkiler uçarken kafa atıyorlar.
Oğlum şansa bak, adam uçuyor vuruyor, biz daha adam alamıyoruz ya. Bari seni alayım reis.
Daha rekor bir ya. <laughs> Combo çekeceğiz dedik.
Lan ikiyi görürsen helal olsun amına koyayım, ikiyi görürsen. Aşağıda da adam var.
Sen bu gidişle göreceğin gibi. Ve gördüm.
Aynen öyle. Şu an rekor bir Guinness Rekorlar kitabına girdik herhalde. Sen Guinness'in ne olduğunu biliyor musun Emin?
Aynen kanka, o kadar da cahil değiliz.
Şerefsize bak nasıl geliyor buraya lan. Lan!
Yeterli.
Adamlar bildiğin deşiyor ya. Bundan önce bir video daha çekmiştik ama basmayı unutmuştuk tuşa. Boş yere konuştuk öyle. Tamam, hiç uğraşma sen, hiç kendini zorma.
Zor mu?
<laughs>
Zor mu?
Konuşamıyoruz da amına koyayım. <laughs>
Ay amına koyayım ya.
Geliyor gidiyor, kafa atıyor.
Kesin hile var hacı ya.
<laughs>
<laughs> Ölüp duruyorsun.
Ölünce öyle oluyor. Ama öldürsen sen iyilesin.
Aynen.
Oğlum adamlar bir yerden geliyor da bu adam da yürek yemiş anasını satayım. Zayıf dalıp duruyor. Kendini zorma.
Zorma.
<laughs>
<laughs>
Şuna bak, tabanca atıp duruyor lan ibne.
Huzuru sıkıyorsun amına koyayım.
<laughs>
Ya bir tanesini ha o.
Oha! Yani prologda sınır tanımıyoruz.
5.
Bir kitap falan getir de imza atayım.
Tamam kardeşim. Benim en son vardı Cünüpler kitabı diye.
<laughs> O anda sayfa kalmadı amına koyayım. <laughs>
<laughs> Tüm sayfalar birbirine yapışık, ne yapacaksın?
İki adam lan, Allah'ını seversen <laughs> iki adam ya.
Ya yürümeyemiyoruz amına koyayım. Nasıl iki adam?
<laughs> Şu an ben de arkadaşlar. <laughs> Ben adam öldürüyorum, sen ölüyorsun amına koyayım, eşitliyorsun.
<laughs>
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Görüşmek dileğiyle, kanala abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.